Merhaba sevgili çocuklar. Ben Cumhuriyet Bir Kreşi'nden öğretmen Songül Aydın. Nasılsınız çocuklar? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugünkü uzaktan eğitim dersinde sizlere ben eşlik edeceğim. Birazdan sizinle bir deney yapacağım. Deneyimizin adı yüzen yumurta deneyi. Deneyimizin amacı ise tuzlu suyun yoğunluğu. Evet çocuklar, deneyimiz için malzemelerimizi sayıyorum. İki tane yumurtamız, iki tane boş bardağımız, tuzumuz, tatlı kaşığımız ve suyumuz. Hazırsanız deneyimize başlayalım mı? Hazır olduğunuzu düşünerekten deneye başlıyorum. Evet çocuklar, bu bardağıma suyumuzu dolduruyorum. İçinde hiçbir şey yok çocuklar, bakın bu bardakta. Yumurtamızı bırakıyorum. Evet bakın yumurta suyun dibine çöktü. İkinci bardağımıza ise tuz koyuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı kaşık tuz koydum çocuklar. Evet, tuz koyduğum bardağa ise su dolduruyorum. Evet. Suyumuzu doldurduktan sonra ikinci yumurtamızı tuzlu suyun içine bırakıyorum. Evet bakın çocuklar, tuzlu suyun yoğunluğundan dolayı yumurtamız havada kaldı. Bu bardakta ise yumurtamız suyun dibine çöktü. Deneyimizin sonucu tuzlu suyun yoğunluğunu görmüş olduk çocuklar. Çünkü tuzlu suyun yoğunluğu çoktur, ağır olduğu için yumurtamız havada kaldı çocuklar. Evet çocuklar, bugünkü etkinliğimiz bu kadar. Umarım eğlenmişsinizdir. Siz de ailenizden destek alarak yüzen yumurta deneyini evinizde yapabilirsiniz. Kartal Belediyesi Kreş Müdürlüğümüzün bir sonraki videosunda görüşünceye kadar hoşça kalın, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, evde kalın. Görüşürüz çocuklar.